Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Yunus Yanılmaz'ın yanındayız. Kitap gibi hatasız, boyasız arabasının yanındayız ama harbi hatasız, boyasız, boyalı diyenler var. Eksper açık abi, gelsinler baksınlar. Sadece merak ettiğimiz ne biliyor musun Yunus? 3-4 tane araba var garajda. 4'ünün plakasının sonunda 05 değil mi? 05 hastalığı nereden geliyor?
Yani hoşumuza gidiyor abi. 05 güzel görünüyor.
Ama bak belki de arkadaşlar 10 liradan fazla araba almıştır, satmıştır, belki daha fazlası. Bütün plakaların sonu 05, 05'ten başka bir araba göremezsiniz. Hepsi ondadır. 005. Bütün seriyi alır, takar arabasına. Arabayı inceliyoruz. Kardeşim arabada boya yok, biliyoruz zaten bunu. Kesinlikle yok. Eksper açık. Gel kardeşim, bu araba zaten garajda yatıyor. Arkadaşlar bu arabaya binme şekli ne biliyor musun? Şimdi diyeceksiniz ki Tofaş'tır. Alakası yok baba. Hastalık olsun. Anladın mı? Ne olursa olsun. Bak gel. Şunu görüyor musunuz? Bak şunu. Gel baba çek. Bak, kaç tane? Şuraları görüyorsunuz. Herhangi bir ayakkabıdan binme yok. Bindiği zaman terliklerini kesinlikle şöyle koyuyor. Anladın mı? Şu şekil arabayı sürüyor. Hastalık işi. Yani gerçekten yapıyor. Kornaların sesini duyun bak. Eski seri diyoruz ya. Eski seriye devam. Arkaya da çek baba. Gel babacığım gel. Şuraya bak. Şimdi video sınırlı olduğu için videonun uzun da açacağız. Gel babacığım şöyle. Bu araba sizi 1974'e getiriyor. Nasıl getiriyor? Kardeşim çek. Anladınız mı? Bu araba sizi 1974'e getiriyor. Kasetlerden dolayı, araba değil ha. Kasetlerden dolayı videoların devamı için bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.